İyi günler diliyorum. Ben Beslenme ve Diyetetik Bölüm Başkanı Doçent Doktor Ayhan Dağ. Aynı zamanda Türkiye Diyetisyenler Derneği Yönetim Kurulu Başkanı olarak görev yapıyorum. Zorlu bir süreçten geçti sevgili öğrencilerimiz. Bu süreç sonunda aldıkları puanlara bağlı olarak bir tercih sürecinden geçiyoruz. Bu tercih süreci aslında baktığımızda öğrencilerimizin yaşamlarındaki en önemli günlerden biri ve en önemli kararı verecekler. Gelecekteki mesleklerini belirleyecekleri, hayatlarının bundan sonraki süreçlerini belirleyecekleri, dönemlerini şekillendirecekleri ve hayatlarına yön verecekleri aslında çok önemli tarihi günlerden geçiyoruz. Dolayısıyla bu anlamda gelecekte yetkin ve donanımlı bir meslek mensubu olmanın temel anahtarı aslında iyi bir üniversiteden eğitim almaktan geçiyor. Dolayısıyla bu anlamda hiç şüphesiz ki meslek tercihi ve meslek tercihiyle birlikte üniversite tercihinin de bu meslek eğitimini hangi üniversitede alacağınızın tercihinin de çok önemli olduğunu hatırlatmak isterim. Lokman Hekim Üniversitesi 2017 yılında kuruldu. Beslenme Diyetetik Bölümü ise 2018-2019 eğitim öğretim yılında öğrencilerini aldı. Bu öğrencilerimizi 2022 yılında bu dönemlerde yetkin, donanımlı, özgüveni yüksek diyetisyenler olarak mezun edeceğiz. Dolayısıyla bu anlamda gerçekten önemli bir süreçten geçiyoruz. Çok kısaca Lokman Hekim Üniversitesi ile ilgili bir iki noktanın altını çizmek isterim. Lokman Hekim Üniversitesi sağlık alanındaki 25 yıllık güçlü ve köklü bir geçmişin üstüne aslında inşa edilen bir üniversite. Genç, dinamik, kısa sürede büyük bir gelişim göstermiş ancak sağlıklı bir gelişim göstermiş, sağlık temalı bir üniversite. Bunu ifade etmek isterim. Bunun yanı sıra öğrenci merkezli bir eğitim anlayışından bahsedebilirim. Yenilikçi bir eğitim anlayışı ve öğrencilerimize multidisipliner, bütüncül bir sağlık anlayışı kazandırmak temel yaklaşımımız aslında bu süreçte. Lokman Hekim Üniversitesi Beslenme Diyetetik bölümünden bahsetmek gerekirse şunları söyleyebilirim. Bunlar son derece önemli parametreler aslında bir üniversite eğitiminde, üniversite öğrencilerinin tercihlerini etkileyen son derece önemli faktörler. Bunların başında da aslında güçlü alandan gelen yetkin ve donanımlı akademik kadronun olması kaliteli eğitimle birebir ilintili bir konu.
Bu anlamda da Lokman Hekim Üniversitesi Beslenme Diyetetik Bölümü gerçekten alandan gelen, yetkin, donanımlı, güçlü bir akademik kadroya sahip. Bu faktör mutlaka sevgili öğrencilerimizin tercih süreçlerinde göz önünde bulundurmaları gereken en önemli faktörlerden birisi olarak karşımıza çıkıyor. Bunun yanı sıra gelişmiş teknolojik laboratuvarlar, güçlü fiziksel altyapı, bunlar Lokman Hekim Üniversitesi Beslenme Diyetetik Bölümünde bulunmakta. Beslenme ilkeleri laboratuvarı, kimya laboratuvarı, mikrobiyoloji laboratuvarı, gerçekten laboratuvarlar ve fiziksel altyapı kaliteli bir eğitim için olmazsa olmaz koşulların başında geliyor. Beslenme diyetetik eğitiminin aslında en önemli süreçlerinden biri, biraz sonra tekrar bahsedeceğim, staj imkanları. Lokman Hekim Üniversitesi hastaneleri olan bir üniversite olması nedeniyle bu anlamda staj imkanları bakımından da birçok üniversitenin bir adım önünde olduğunu ifade etmeliyim kısaca. Bunlara biraz sonra biraz daha açarak konuşmak istiyorum. Beslenme diyetetik eğitimi dediğimizde, beslenme diyetetik eğitiminin temel amacı nedir dediğimizde, temel amacımız aslında insan sağlığının korunması, insan sağlığının geliştirilmesi ve bireylerin yaşam kalitesinin arttırılması ve bunu sağlayabilmek için de yine alanda yetkin, donanımlı sağlık meslek mensubu yetiştirmek aslında temel amacımız. Dolayısıyla buradan şunu çıkartmamız gerekiyor. Diyetisyenler ya da diyetisyenlik mesleği bir sağlık meslek mensubu. Evet, diyetisyenler, hekimler, hemşireler, fizyoterapistler, bu grup sağlık meslek mensubu olarak tanımlanıyor Türkiye'de yasal olarak. Dolayısıyla sağlık alanı, sağlık meslekleri dünyamızda da Türkiye'de de yükselen yeni trend olarak karşımıza çıkıyor. Dünya nüfusu yaşlanıyor, ülkemizin nüfusu yaşlanıyor. Dolayısıyla sağlık mesleklerine ve bu sağlık meslekleri arasında da diyetisyenlere çok büyük bir ihtiyaç olduğunu ifade etmeliyim. Beslenme diyetetik eğitiminin misyonu nedir diye baktığımızda, misyon kavramının içini doldurmamız gerekirse aslında şunları ifade etmek gerekir. Ne yapıyoruz, niçin yapıyoruz, nasıl yapıyoruz ve kimin için yapıyoruz? Bu soruların yanıtlarını içermesi gerekiyor misyon dediğimiz kavramların. Dolayısıyla bu anlamda sağlık alanında disiplinler arası işbirliği yapan, ekip çalışmasına yatkın, toplumun sağlığını, yaşam kalitesini yükseltmek amacıyla bilimi ve teknolojiyi kullanan, uluslararası standartlar çerçevesinde belirlenen niteliklere uygun, araştırıcı olmak, araştırmacı olmak beslenme diyetetik eğitiminde son derece önemli. Bu kapsamda araştırıcı, evrensel düşünce ve değerlere sahip, etik kurallar, diyetisyenlik mesleğinin etik kurallarını özümsemiş, insani değerlere saygılı, tabii ki hiç şüphesiz meslek alanında da güncel, bilimsel ve kanıta dayalı bilgiye sahip sağlık meslek profesyonellerini yetiştirmek aslında beslenme ve diyetetik eğitiminin misyonu olarak bunu tanımlayabiliriz. Vizyonu nedir diye baktığımızda, yani kendimizi gelecekte nerede görüyoruz diye bir bakış yaptığımızda, bir projeksiyon yaptığımızda aslında beslenme diyetetik alanına özgün çalışmalar yapan, yine ulusal ve uluslararası çevrelerde tanınan, tercih edilen, bu son derece önemlidir. Toplumun sağlığının gelişimine katkı sağlayacak plan politikalar oluşturulmasında danışılan, saygın, lider ve örnek bir eğitim kurumu olmak, beslenme diyetetik eğitiminin vizyonu olarak bunları tanımlayabiliriz. Peki biz öğrencilerimize bu vizyon ve misyonu nasıl kazandırıyoruz? Ne tür derslerimiz var, ne tür uygulamalarımız var? Bunlar son derece önemli. Beslenme diyetetik eğitiminin ilk 3 yılı teorik dersler üzerinden yürüyen bir eğitim müfredatı söz konusu. Birinci sınıfta beslenme ilkeleri, matematik, kimya, moleküler biyoloji, genetik, psikoloji gibi temel derslerimiz var. İkinci sınıfa geldiğimizde besin kimyası, beslenme biyokimyası, anatomi, fizyoloji, anne çocuk beslenmesi gibi son derece keyifli, öğrencilerimizin çok zevk alarak takip ettikleri derslerimiz mevcut. Üçüncü sınıfa geldiğimizde de aslında alan derslerine giriyoruz. Alan derslerimizde de hastalıklarda diyet tedavisi, çocuk hastalıklarında beslenme, toplu beslenme sistemleri gibi derslerimizle teorik derslerimizi tamamlıyoruz. Ve bu ilk 3 yılki teorik derslerin ardından da 4. sınıfımız tamamen öğrencilerimizin hastanelerde gerçekleştirdiği klinik stajlara dayanıyor. Bu anlamda da klinik stajlar son derece önemli. Biraz önce de ifade etmiştim, Lokman Hekim Üniversitesi neden bir adım önde sorusunun yanıtlarından biri aslında stajlarda. Çünkü biliyoruz ki gerçekten staj organizasyonu son derece zor. Ancak Lokman Hekim Üniversitesi'nin hastaneleri olması ve bu hastanelerde öğrencilerimizin staj imkanı bulabilmesi hakikaten son derece kıymetli. Bunu ifade etmek isterim. Dolayısıyla diyetisyenlerin beslenme diyetetik eğitiminin bu anlamda önemli olduğunu ifade etmek isterim. Çünkü biraz önce de ifade ettim, diyetisyenler sağlık meslek mensubu olarak tanımlanıyorlar ve insan sağlığını aslında birebir etkileyecek bir noktadalar. Bir diyabet hastasının ya da bir böbrek hastasının diyetini bir diyetisyen uygun bir şekilde planlayamıyorsa bu insan sağlığını tehdit eder bir noktadır. Dolayısıyla diyetisyenler insan sağlığını birebir etkileyecek noktadadırlar ve bu nedenle de eğitim kaliteleri son derece önemlidir. Bunu ifade etmek isterim. Dönüp dönüp aynı şeyleri söylüyor gibi algılamayın lütfen. Konunun önemine binaen bunların altını özellikle çizmek istiyorum. Mesleki dersleri konunun uzmanı alandan, öğretim üyelerinden almaları öğrencilerimizin son derece önemli. Yine biraz önce ifade ettiğim gibi üniversitenin laboratuvar imkanları, staj olanakları ve dolayısıyla aldıkları bu 3 yıllık eğitimlerindeki teorik bilgileri stajda pratiğe, uygulamalara aktarmaları son derece önemli. Bilgi eğer uygulanmıyorsa, üretime aktarılmıyorsa bunun kendi başına çok fazla bir anlamı yok. Mutlaka bilgiyi üretime çevirmek, uygulamaya aktarmak, pratiğe aktarmak bilgiyi kıymetli ve değerli hale getiriyor. Bunu özellikle sevgili öğrencilerimize ifade etmek isterim. Çok kısaca diyetisyenlerin çalışma alanlarından bahsetmek isterim. Aslında uluslararası diyetetik örgütleri var, diyetetik dernekleri var. Bunlardan bir tanesi EFAD dediğimiz Avrupa Diyetetik Dernekleri Federasyonu, bir diğeri de ICDA dediğimiz Uluslararası Diyetetik Dernekleri Konfederasyonları. Bu iki dernek diyetisyenlerin çalışma alanlarını aslında üç ana başlık halinde tanımlamış. Bunlardan bir tanesi diyetetik, bir diğeri toplu beslenme sistemleri, bir diğeri de toplum beslenmesi. Ancak uygulamaya geçtiğimizde evet bu üç alan diyetisyenlerin temel çalışma alanları olarak görülmekle, tanımlanmakla birlikte bunlara ilave olarak besin ve beslenme alanı dediğimiz bir alan da diyetisyenlerin çalışma alanları arasında yer alıyor. Dolayısıyla gerçekten son derece önemli noktalar. Bu alanlarda diyetisyenler neler yapıyor, ne tür işler yapıyor, ne tür hizmetler üretiyor? Kısaca onlardan bahsetmek isterim sizlere. Kafanızda biraz daha netleşsin, şekillensin isterim diyetisyenlik mesleği, beslenme diyetetik eğitimi. Besin ve beslenme alanı dediğimizde aslında besinlerin işlenmesi, hazırlanması, pişirilmesi, depolanması, bu süreçlerde oluşan bir takım değişiklikler söz konusu. Bu değişiklikler insan vücudunda ne tür metabolik ve biyokimyasal etkilere neden oluyor? Bu etkilerin incelenmesi besin ve beslenme alanının temel ilgi alanları arasında ifade edebiliriz. Bunun yanı sıra sağlıklı beslenmeye özel amaçlara yönelik besinler geliştirilmesi ve tabii ki şüphesiz bu besinlerin doğru kullanımı da yine besin ve beslenme alanında çalışan diyetisyenlerin görev yetkileri ve sorumlulukları arasında bunları tanımlayabiliriz. Diyetetik alanı aslında diyetisyenlerin hastanelerde hastaların tedavisinde çalışan diyetisyenlerin alanlarını tanımlamak için kullanılan bir kavram. Evet, hastaların sağlık sorunlarının tıbbi, medikal tedaviyle birlikte diyet tedavisiyle de tedavi edilmesi esasından bahsediyoruz burada. Dolayısıyla hastanın fonksiyonel beslenme sağlığının iyileştirilmesi, dolayısıyla klinik olarak diyetinin planlanması, hastanın eğitimi, denetimi, değerlendirilmesi, eğer kontrole çağrılması gerekiyorsa hastanın kontrole çağrılması, bunlar diyetetik alanında çalışan diyetisyenin sorumlulukları arasında. Evet, diyetetik alanında çalışan diyetisyenler hastanelerde çalışabilirler. Birinci basamak sağlık kuruluşları dediğimiz aile sağlığı merkezleri, toplum sağlığı merkezleri, sağlıklı yaşam merkezlerinde toplum sağlığının korunması, geliştirilmesi ve yaşam kalitesinin arttırılması bakımından son derece önemlidir diyetisyenlerin rolleri. Sağlıklı bireylerle ya da hastalarla ilgili gerekli diyet programlarını, beslenme programlarını düzenler diyetetik alanında çalışan diyetisyenler. Bunun yanı sıra poliklinik hastaları, yatan hastalar hastanelerde bunların da diyetlerine uygun bir şekilde beslenmeleri diyetetik alanında çalışan diyetisyenlerin yetki ve sorumluluğundadır. Bunun yanı sıra bir diğer alan biraz önce ifade ettiğim EFAD ve ICDA'nin tanımlamış olduğu toplu beslenme sistemlerinde diyetisyenlerin önemli sorumlulukları ve rolleri vardır. Toplu beslenme sistemi dediğimizde aslında şunu kastediyoruz. İnsanların ev dışında bir arada belli bir merkezden planlanan, üretilen, servis edilen yemeklerle beslenmesinden bahsediyoruz. Peki nelerdir bu toplu beslenme sistemleri, toplu beslenme yapılan kurumlar nelerdir diye baktığımızda bunların başında hastaneler geliyor. Yani insanların ev dışında bir arada yemek yediği her noktayı toplu beslenme sistemleri olarak tanımlayabiliriz. Hastaneler, kamu kurum kuruluşları, fabrikalar, huzurevleri, yaşlı bakım merkezleri, kreşler, anaokulları, liseler, üniversiteler, aklınıza gelebilecek tüm kurumlarda, toplu beslenme yapılan kurumlarda diyetisyenler grubun gereksinimlerine uygun bir şekilde menülerin planlanması, hijyenik, kaliteli, ekonomik yemek seçeneklerinin tüketicilere sunulması bakımından gerçekten son derece önemli sorumlulukları ve görevleri vardır. Son derece keyifli bir çalışma alanıdır. Her alan birbirinden keyiflidir. Bunları özellikle ifade etmek isterim. Bir diğer çalışma alanı toplum beslenmesi alanıydı. Evet, sağlığın korunması, iyileştirilmesi, geliştirilmesi ve toplumun yaşam kalitesinin arttırılması doğrultusunda çalışmalar yürütürler bu alanda çalışan diyetisyenler. Yine toplumun beslenme durumunun saptanması, sorunların ortadan kaldırılması için yapılması gerekenler, çözüm önerileri, çözüm önerilerinin hayata geçirilmesi, bunlar gerçekten son derece önemlidir.
Özel kamu kurum kuruluşlarında bu sahada çalışan diyetisyenlerin danışmanlık yapmaları çok yaygındır. Yine toplumun beslenme durumunun araştırılması ile ilgili çalışmalar yine toplum beslenmesi alanında yürütülür. Türkiye Beslenme Sağlık Araştırması bu kapsamda Türkiye'de yapılan en önemli araştırmaların başında gelir ve diyetisyenler bu çalışmanın en önemli paydaşlarından biridir. Bu çalışmalarda toplumun tükettiği besinler, tükettikleri miktarlar, vitamin, mineral tüketimlerine kadar toplumun tüm beslenme profili ortaya konulur. Yetersizlikler, fazlalıklar, bunların hepsi incelenir ve bu yönde de bir takım aksiyonlar alınması yoluna gidilir. Bundan önce yapılan araştırmalarda Türkiye'de ortalama tuz tüketiminin 17-18 gramlara ulaştığı yönünde verilere ulaşılınca bununla ilgili hemen bir aksiyon alındı. Ekmek tebliği değiştirildi ve ekmekteki tuz oranı minimal düzeye indirildi ve o çalışmadan bugüne tuz tüketimi Türkiye'de 8-9 gramlara geriledi. Gene standartların üstünde, ancak bu tür önemli kararların alınmasına bu araştırmalar hakikaten öncülük yapıyor. Dolayısıyla bu anlamda son derece önemli olduğunu ifade etmek isterim. Bu genel çerçeveyi çizdikten sonra daha spesifik olarak diyetisyenler neler yapıyorlar diye baktığımızda aslında eğitici kurumlarda eğitici diyetisyen olarak, araştırma kurumlarında araştırmacı diyetisyen olarak, biraz önce söyledim, diyetetik alanında, diyet tedavisi alanında özel, kamu, üniversite hastanelerinde diyetisyenler tedavici diyetisyen olarak çalışırlar. Burada çeşitli alanlarda uzmanlaşabilirler. Diyabet diyetisyeni gibi, renal diyetisyen gibi, onkoloji diyetisyeni gibi ya da bariyatrik cerrahi diyetisyeni gibi çeşitli alanlarda uzmanlaşırlar. Diyetisyenlikler artık bu noktaya doğru gidiyoruz. Diyetisyenlerin de kendi içinde uzmanlaşması son derece önemli. Yine biraz önce ifade ettim, toplu beslenme yapılan kurumlarda, okullar, bankalar, hastaneler, huzur evleri, askeri birlikler, yemek fabrikaları, diyetisyenler bu alanlarda da etkin ve sorumlu olarak yer alıyorlar. Yine toplum sağlığı merkezlerinde bakanlıklar, aile sağlığı merkezi, toplum sağlığı merkezi, sağlıklı yaşam merkezleri buralarda diyetisyenlerin çalışma alanları arasında olduğunu tanımlayabilirim. Şimdi hepiniz biliyorsunuz, hepiniz duymuşsunuzdur mutlaka. Aile hekimi diye bir kavram var. Süreç içinde biz biliyoruz ki artık bu konu aile diyetisyeni kavramına doğru evrilecek ülkemizde. Dolayısıyla her bir ailenin bir diyetisyeni olacak. Bunlar hakikaten son derece önemli. Diyetisyenler gıda endüstrisinde görev yapabiliyorlar. Gıda endüstrisinde Ar-Ge departmanlarında ya da çeşitli formülaların geliştirilmesinde diyetisyenler etkin rol oynuyor. Nestle İsviçre'de çok kıymetli bir meslektaşımız görev yapıyor. Bundan bir ay öncesine kadar Mutlaka biliyorsunuzdur, Maret Entegre Et Tesisi'nin fabrika müdürü bir diyetisyendi. Bir parça ufkunuzu açmak istiyorum açıkçası bunları ifade ederken. Yine meslektaşlarımız mezun olduktan sonra kendilerine ait bir beslenme ve diyet danışma merkezi açarak özel olarak hastalarını kabul edebilirler. Burada hastalarının diyet tedavilerini yapabilirler. Aslında kendine ait iş yeri açma hakkı çok kıymetli diye düşünüyorum. Belli meslek gruplarında olan bir yetki bu aslında. Dolayısıyla bunun da kişinin kendine ait bir iş yeri açarak, bir danışma merkezi açarak burada hizmet vermesi bu anlamda son derece önemli ve kıymetli diye düşünüyorum. Sporcu diyetisyenliği kavramı son derece yaygın son zamanlarda, mutlaka biliyorsunuz. Şimdi mesela olimpiyat milli takımımız Tokyo'da. Olimpiyat milli takımında diyetisyenler var. O olimpiyatlarda yarışan sporcularımızın beslenme programlarını düzenleyen diyetisyenlerimiz var. Mutlaka gözünüze çarpmıştır. Süper Lig ve 1. Lig futbol takımlarında artık diyetisyen bulunmak zorunda. Çok kıymetli meslektaşlarımız, arkadaşlarımız çok popüler futbol takımlarında diyetisyen olarak görev yapıyorlar. Bunun yanı sıra bazı meslektaşlarımız gazetelerde, dergilerde, köşe yazarlığı, radyolarda, televizyonlarda, medya programlarında hem danışmanlık yapabiliyorlar hem de o programlarda program yapımcısı olarak yer alıyorlar. Hakikaten biraz süremiz tahditli olduğu için saatlerce konuşabileceğim bir konu bu. Ancak süremiz tahditli olduğu için çok uzatmak istemiyorum. Sonuç olarak şunu söyleyeyim son olarak. Aslında biz beslenme ve diyetetik bölümü olarak Lokman Hekim Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik Bölümü olarak güçlü, alandan yetkin, donanımlı akademik kadromuzda, gelişmiş teknolojik laboratuvarlarımızda, güçlü fiziksel altyapımızda, zengin staj imkanlarımız ve öğrencilerimize sağlanan yan dal imkanlarıyla sizleri bekliyor olacağız. Tercihlerinizi yaptığınız süreçte üniversitemizi ziyaret edebilirsiniz. Bölümümüzün burada bir danışma masası var. Burada yüz yüze bilgiler elde edebilirsiniz. Telefon başında arkadaşlarımız var. Sorularınızı onlara telefonla da iletebilirsiniz. Ancak ben buraya gelip yüz yüze görüşmenizi tavsiye ederim, öneririm. Hepinizi tekrar sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hepinize sevgiler.